yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için öğrenciler sunacakları gösterilerin provalarını yaptı. Öte yandan çocukların bayramı yirmi üç Nisan'ın tören programı da belli oldu.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü kutlamaları kapsamında genel prova gerçekleştirildi. Yakup Kılıç Spor Salonu'ndaki provada okullarda öğrenim gören öğrenciler sunacakları gösterilerin provalarını yaptı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı doyasıya yaşayacak olan öğrenciler şiirler seslendirip yirmi üç Nisan'ı anlattı.
Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan.
Bir çocuğun bilgiyle neler yapabileceğini görmüş ve tüm dünyaya yirmi üç Nisan vesilesiyle duyurmuştur.
Buradan selam veriyorum.
Cumartesi günü saat dokuz on beşte öğrenciler sembolik olarak valilik makamını temsil etmesinin ardından Elazığ'da yapılacak tören programı da belli oldu. Saat onda Yakup Kılıç Spor Salonu'ndaki tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayacak. Günün anlam ve önemini belirten konuşmaların yapılmasının ardından halk oyunları gösterisi, şiir dinletisi, rond dans gösterisi, müzik dinletisi, koro ve solo gösteri ve ödül töreni gerçekleştirilecek.